Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeni Görkem Şahin. Bugün sizlere T Y T Kimya Soru Bankam'ın içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk olarak kitabın kapağından doğru bahsedelim. Kapağında arkadaşlar biliyorsunuz geçen seneden farklı olarak yılları yazmadık. Peki kapağın içerisinde detaylı çözümlere ulaşmak için bir tane kare kodumuz mevcut. Bütün sorularını bizzat ben çözüyorum. Özellikle detaylı bir anlatım şeklinde çözüyorum ve bütün şıkları size açıklamak istiyorum. Bu yüzden çözümleri gördüğünüzde aa hocam dakikası çokmuş diye korkmayın. Çünkü bir nevi neredeyse sorularda konu anlatıp o soruyla ilgili aklına hiçbir soru işaretini bırakmamayı hedefliyorum. Daha sonra aynı şekilde akıl tahta uyum var. Bunu da akıl tahtaya yansıtarak öğretmenlerimiz çözüme ulaşabilir. Peki kapağını ilk açtığımızda şu sahneden biraz size bahsetmek istiyorum. Her sene özellikle ÖSYM'nin iki bin yirmi üç yılında sorduğu sorular ve kitaptaki mevcut benzer yakaladığımız soruları yan yana koyuyorum ki aslında kitabın dilinin ÖSYM diliyle özdeşliğini fark edin diye. Çünkü sorularda bazen şöyle söylüyorsunuz. Hocam ÖSYM sorularıyla iç içe mi, yani bağlantılı mı dediğinizde buradaki örneklerden görebilirsiniz. Yani her sene güncel olarak bu içindekiler kısmını değiştiriyoruz. Daha sonra sunu bölgesine geldiğimizde tek tek ünitelendirilmiş bir kısım. Burası tamamen video defterle bağlantılı. Yani video defterde atıyorum simyadan kimya ünitesini gördüm. Video defterdeki bir tane testini çözdüm. Sonra soru bankasına geliyorsun. Aynı zamanda buradaki de testleri çözerek gidiyorsun. Her bir bölümde kaç tane testin bulunduğunu alt tarafa yazdım ki çalışma programı hazırlarken kaç tane testle karşılaşacağına da hakim olabildi. Peki hocam kitabın seviyesi nedir? Yani içeriğindeki sorular ne, seviyesi nedir diye soracak olursanız da burada e, ne zor ne kolay şeklinde söylüyoruz. Dediğimiz gibi ÖSYM'nin soru ayarını yakalamaya çalışıyorum. Yani seni hafiften ilk önce basit testlerden başlayarak konuyla alakalı ne kadar çok detay varsa hepsini içeriğine eklemeye çalışıyorum. Zaten testleri çözerken şunu fark edeceksin. Her bir sorunun ve her bir testin birbirinden farklı olduğunu, konuyla alakalı birçok yeri sana öğretmeyi hedeflediğimi de görmüş olacaksın. Bu yüzden e, video defterden bir tık daha zor ama çok ütopik de zor bir kitap değil. Yani kolay orta aralığında bir kitap seviyesi de diyebilirim. Özellikle görsel ve renkli örneklere de özen göstermek istedim ama bunu şöyle söyleyeyim. Yeni nesil mantığını çok abartarak yapmak istemedim. Çünkü sistemden uzaklaştıran çok da sorularla karşılaşmanı istemiyorum. Çünkü ÖSYM bugüne kadar yeni nesil tarzında bir tane soru kimyada getirmedi. Getirmediği için hafif bir şekilde birkaç tane bu tarzda yeni nesil sorular ekledim. Ama bunları abartmama koşuluyla ve içerikte e, sorunun kalıbı da birbirine bağlantılı gelecek bir soru bankası oldu. Yaklaşık yüz kırk tane testten oluşan bir soru bankası. Bunu bitirdikten sonra e, hocam ben kimyadaki seviyem nedir, yeterli olur mu derseniz bu tamamen sana kalıyor. Normalde yeterlidir. Video defter artı soru bankasını götürdüğün zaman kimya adına boşluğun kalmaz. Rahatlıkla yedide yedi yapabilirsin. Ama hocam genel tekrar yapmak istiyorum dersen ekstradan belki bir tane de soru bankası tekrardan çözebilirsin. O zaman neyi bekliyoruz arkadaşlar? Kitabı alıyorsunuz, kitabın sorularını bitiriyorsunuz ve T Y T Kimya'da fullledim mesajlarını bana atıyorsunuz.